Cumhurbaşkanlığı seçimi. Ben Tayyipçiyim.
Erdoğan diyor.
Evet, aynen.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de teşekkür
Sağ olun. Kimi destekleriz diye soruyoruz.
Hiç kimseyi.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce.
Erdoğan'ın hiçbiri.
Kılıçdaroğlu.
Olabilir, Erdoğan'a vermem ama.
Bakalım ben bir arayayım.
Olsam bile vermem.
Ankete Kılıçdaroğlu mu yazıyor?
Evet.
Tamam.
Erdoğan'a hayatta vermem abi.
Tamam hadi görüşürüz.
İki sözü bir yalan.
Sanma.
Size soralım. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu diyor.
Evet.
Neden?
Ya bilmiyorum, değişsin artık, yeter ya. Yorulduk bundan.
Şöyle söyleyeyim, kendimden örnek vereyim.
Hı hı.
Başbakan diyorsunuz ya, su kadar engelli personel alacak. Ben engelli personelim.
Bir türlü atanamadı kızım.
beş senedir BİM'de sür-, BİM'deyim. Ha, utanıyor muyum? Utanmıyorum. Hani nerede? Doğu'nun en ku-, kususuna da bile yazdım. Doğu'nun her tarafına yazdım. Mardin, Yüksekova'ya.
Ama bir türlü atanamadık.
Ama ben atanamıyorum. Neden? Çünkü el altından başkan, başbakanımız atanıyor.
Evet, içeride adamın varsa alıyorlar.
Oy kullanabiliyoruz ama değil mi?
Adamım varsa. on, yirmi yedi yaşındayım abi, kullanamıyorum.
Evet, kullanıyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hak değil mi? Hak. Bundan sonra vermem. İki sözü yalan başbakanın.
Sağ olun. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz seçimlerde? Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Var mı bir adayımız?
Ya Muharrem İnce diye düşünüyorum.
Neden Muharrem İnce?
Neden Muharrem İnce? Yani gördük Tayyip Erdoğan baştaydı. Bu zamana kadar Tayyip Erdoğan'a oyumuzdu ama Muharrem İnce daha bir şey geliyor. Bir değişiklik istiyor hayat. Yani ben yeni evlendim, asgari ücret çalışıyorum. Geçinemiyorum yani.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Ben Tayyip Baba diyorum işte.
Erdoğan diyorsun. Teşekkür ederiz.
Erdoğan diyorum.
Sağ olun. Hanımefendi merhaba. Seçim anketi yapıyoruz. Bilecik'te Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden abi?
Neden? Cumhuriyet Halk Partiliyim çünkü.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Neden Erdoğan?
Ya çünkü Erdoğan gitse Erdoğan'dan başka kim yönetebilecek bu ülkeyi? Yani İnce gelse yönetemeyecek. Kılıçdaroğlu yönetemeyecek. Yani Erdoğan.
Vatandaş da diyor ki denemeden nereden bileceğiz diyor.
Ya yaptıklarını gördük yani yurt dışında mesela İnce gelse yapamayacak. Yurt dışında zaten Tayyip Erdoğan korkusu alıyor. Ha, o yüzden Erdoğan diyorum.
Kimi destekleriz?
Hiçbirini.
Neden? Adayımız yok mu?
Yok şu anda.
Teşekkür ederiz. Abi seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Kim olabilir acaba?
Bilmiyorum abi. Her şey olabilir.
Her şey olabilir.
Kılıçdaroğlu olabilir, Erdoğan olabilir, Muharrem İnce olabilir, Sinan Oğan var olabilir. Sen kim istiyorsan. Seçenek bol.
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Kılıçdaroğlu diyor.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim abi, sağ ol. Yapıyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Yok, sağ olun.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Beyefendi siz? Var mı aday?
Desteklemiyorum.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı bir adayın?
İnce.
İnce. Neden İnce?
Nedeni bende kalsın.
Sende kalsın. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Vallahi Banko Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden abi?
Öyle.
Teşekkür ederim. Daha Muharrem İnce kimi destekleriz? Var mı bir adayınız?
Var. Allah Allah nasip ederse Erdoğan.
Kim? Teşekkür ederiz abi. Seçimlerde var mı adayımız?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sen abi.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Neden Muharrem İnce?
Şeyleri, konuşmaları iyi geldiği için, yani adam anlayışlı olduğu için Muharrem İnce.
Sen neden abi?
Kılıçdaroğlu. Evet.
Peki ikinci tura Kılıçdaroğlu ile Erdoğan kalsa?
Kılıçdaroğlu olur o zaman.
Teşekkür ederim, sağ olun. Muharrem İnce kimi destekleriz?
E, Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Muharrem İnce kimi destekleriz?
Muharrem İnce, şaka yaptım abi, bunu paylaşmayın da. Ama gerçekti Muharrem İnce.
Erdoğan, Muharrem İnce var mı bir adayım?
Nasıl?
Seçimlerde var mı bir adayım?
Siyasette aram yok benim ya.
Bir isim söyleyemiyor musunuz? Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce.
Erdoğan olmadığı kesin de.
Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Vallahi ben Muharrem İnce'den yanayım.
Muharrem İnce diyorsun.
Evet.
Anket ekliyorum. Teşekkür ederim. Sağ ol. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı adayım?
Aday, adayımız reisten başka.
Erdoğan diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim. Kullanıyor musun?
Aynen abi.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
İki, üçünü de desteklemiyorum abi.
Kimi destekliyorsun?
H D P'yi destekliyorum.
H D P.
Aynen.
Aday çıkarmasan abi.
Kılıçdaroğlu'na vereceğiz mecburen.
Anketi onu yazıyorum.
Aynen abi. Selahattin Demirtaş özgürlüğü için onu seçiyoruz.
Selahattin Demirtaş abi. Selahattin Demirtaş, H D P.
Var mı adayınız seçimlerde? Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce.
Hepsini seviyoruz ya. Hepsini seviyoruz.
Biz de seviyoruz ama birine oy basacağız. Üçüne bas.
Olsun, hepsini seviyoruz.
Hepsini, hepsine taraftarız.
Teşekkür ederim. Abi sana sorayım gel. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan kimi destekler?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden abi?
Abi yeter, bıktık ya. Bıktık. Geçimimiz zorlaştı.
Değişim olsun.
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Kimi Siz?
Muharrem İnce.
Yani tarafsızım şu anda.
Yok mu bir adayın?
Hayır, yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben konuşmak istemiyorum.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Evet.
Neden?
Gen- gençlerin yeni nesilde en çok güvendiği isim o. Her şey memleket içinse Memleket Partisi diyorum.
Teşekkür ederim.
Rica
ederim. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekliyor?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden?
Tayyip Erdoğan için artık yeter. yirmi yıldır başımızda. Gördüğümüz ekonomide ortada. Onun için Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Vallahi bizim şey Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu diyorsun.
He.
Kime oy verirsiniz?
Vallahi abi bilmiyorum artık. Kime oy veririz?
Niye? Adayın yok mu?
Adayım var şu an.
Ya yaşın tutuyor mu?
Yaşım tutuyor. Bu sene oy vereceğiz.
İlk defa oy verecek.
Vereceğiz. Yine Recep Erdoğan diyeceğiz. Başka bir şey diyeceğiz.
Yine Erdoğan Teşekkür ederim.
Evet.
Erdoğan, Muharrem İnce var mı adayımız?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Evet.
Sizin var mı beyefendi? Yok. Neden Muharrem Neden Muharrem İnce?
Başka sorun var mı? Türkiye iki başlı e, seçmenin yönlendirdiği e, adaylara mahkum değil.
Yani ikisinin de handikapları var. Bence Muharrem İnce bu aradan sıyrılıp çıkacak.
Peki Kılıçdaroğlu Erdoğan ikinci tura kalırsa?
Yani o zaman Muharrem İnce'nin ne yapacağına bağlı.
Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce var mı adayım?
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan. Muharrem İnce kimi destekleriz?
Sonuna kadar Erdoğan abi.
Erdoğan. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce kimi destekleriz?
Erdoğan.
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 Sen abi?
Erdoğan.
Var mı adayımız?
Hocam vallahi bizim işimiz var da muhabbet yapardık.
Sadece isim söyleyeceksiniz ya. Muhabbet.
Şu anda yok, düşünmüyorum bir aday.
Düşünmüyoruz. Kararsızsın.
Evet. Yani.
Sağ olun. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce var mı bir adayımız? Seçim anketi Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Yok, teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce var mı adayımız?
Sağ olun. Teşekkürler abi.
Erdoğan Muharrem İnce kimi destekleriz seçimlerde?
Muharrem İnce mi bilmiyorum abi, kararsızız biz.
Muharrem İnce var mı adayımız?
Valla
Hiç cevaplamayalım, boş ver abi. Sadece isim alıyoruz ya, nedeni yok.
Ben Muharrem İnce diyeyim abi o zaman. Aynen.
Ben Tayyip derim abi ya. Ben de Tayyip diyorum abi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Muharrem İnce. Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce var mı bir adayımız? Abi merhaba. Seçim anketi Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce var mı bir adayı?
Tabii ki Erdoğan.
Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce kimi destekliyor?
Ben hiç kimseyi desteklemiyorum.
Oy vermiyor musun abi?
Oy vermeyeceğim.
Neden abi?
Vermem abi. Türkiye'nin halini görmüyor musun?
Tamam, kime vereceksin onun için?
Hiçbirisine vermeyeceğim.
Var mı bir adayı?
Ee, ben düşünmüyorum. Yani düşünmedim şu an.
Oy kullanmayı düşünmüyor musun?
Evet.
Teşekkür ederim.
Yok, o, yanlış olmasın, oy kullanmayı düşünüyorum da şu an yani daha karar vermedim.
Belli şey, kararsızsın sen.
Evet, kararsızım şu an.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Erdoğan Muharrem İnce var mı?
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Eyvallah abi. Erdoğan Muharrem İnce kimi desteklersin?
Ben hiçbirini desteklemiyorum.
Var mı bir adayın?
Sinan Oğan.
Kim?
Sinan Oğan.
Sinan Oğan.
Aha, evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Erdoğan Muharrem İnce var mı bir adayınız?
Kılıçdaroğlu, Muharrem aday. Valla bizim adayımız Tayyip.
Erdoğan diyorsun.
Erdoğan.
Var mı bir adayınız?
Yok abi ya. Hangi birine vereceğiz ya?
Hiçbirine vermeyeceğiz.
Hiçbirine mi?
Hiçbirine.
Sen abi?
Katılıyorum.
Neden ya bir adayın?
Kat, katılıyorum abi.
Teşekkür ederim. Abi sana sorayım. Ya, kimi desteklersin seçimlerde?
Ya Muharrem İnce'yi ya da Fatih Erbakan'ı.
Birini seçsek şu anda.
Fatih Erbakan.
Fatih Erbakan. Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce kimi destekler?
Muharrem İnce abi.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce abi.
Neden Muharrem İnce?
Abi iktidarda yani şey çok. Zamanında dediği sözlerin çoğu çıktı. Zamanında Ben, ben kullanıyorum abi.
Sen oy kullanamıyor musun?
Yani Muharrem İnce'nin zamanında dediği çoğu sözler çıktı. Yani iktidar e, altılı masa kuruldu. Muharrem İnce C H P'den ayrılıp kendi partisini kurdu. Yani iyi ki öyle bir şey yaptı. Çoğu zaten insanı çekti kendi partisine de. Oylar. Geçen gün mesela İzmir'de görmüşsünüzdür. altı milyonluk Muharrem İnce şeyi vardı. E, mitingi vardı. Muharrem İnce konuşmaya gitti. altı milyonluk sadece İzmir gibi bir şehirde. Öyle bir nüfusta bilmiyorum, Muharrem İnce yani bu sezon bu sene oy da alır yani.
Var mı bir adayın?
Hiçbiri.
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 Kararsız mıyız, oy mu kullanmayacağız?
Yavaş.
Mansur Yavaş.
Kesinlikle.
Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı adayı olarak girdi.
Keşke olsaydı. Keşke olsaydı ama başına geleceğini bildiği için olmuyor.
Olmuyor.
Kesinlikle.
Olmadığı için oy kullanmıyor.
Yok, kullanacağım.
Kim?
İnce'ye vereceğim.
İnce, Muharrem.
Yani kesinlikle Kılıçdaroğlu'na güvenmiyorum çünkü inanmıyorum da. Ya koyu bir C H P'liyim ama güvenmiyorum.
Teşekkür ederim.
Kime? Tayyip de. Tayyip'i destekliyorum abi.
Çok etkileniyorsun.
Çok etkileniyorum abi.
Niye öyle?
Bak abi. Abi bilmiyorum, zaten ülkenin içinden geçti, biraz daha geçsin.
Sen sanki oy kullanamıyorsun.
Ben kullanabiliyorum abi, göstereyim mi?
Abi.
Kimliği göstereyim abi.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Rica ederim
Eyvallah. Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler? Erdoğan diyorsun.
Devlet Bahçeli.
Tamam, Erdoğan'a gidiyor oyun.
Biz ona veriyoruz, oraya gidiyor. Tamam.
Eyvallah.
Erdoğan tabii ki de.
Erdoğan. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Adayım.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Neden?
Ee, bana daha yakın geliyor. Gelir falan. Evet, öyle.
Anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Kılıçdaroğlu diyoruz, C H P'deyiz.
Neden?
Neden artık ülke değişsin? Hep aynı kalıyor. Biraz değişiklik olması gerektiğini düşünüyorum o yüzden.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Neden?
Aynen. Gram şüphem yok. Sosyal demokrat bir insan. Bu ülkeyi daha da ileri taşıyacağını düşünüyorum yani.
Teşekkür ederim. Var mı sizin adayınız?
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Muharrem İnce kimi destekleriz? Var mı adayımız?
Kimseyi desteklemiyorum ablacığım.
Neden abla? İnsan birini destekler.
Yok ablam.
Valla şimdi şu anda Muharrem İnce birazcık daha konuşmalar olarak güzel ama bilmiyorum.
Var mı?
Yani sonuçta Muharrem İnce'yi de seçsek bir yönden Kılıçdaroğlu'nu seçmiş olacağız. Ya bilmiyorum. Şu an vermemeyi de düşünüyorum aslında. Galiba Erdoğan yazın.
Ankete ne yazalım? Oh. <laughs> Nereden nereye geldi?
Yok ya şey Fatih Erbakan'a veririm.
Fatih Erbakan'a AK Parti ile anlaşamıyor şu anda galiba.
Aynen. Büyük ihtimalle anlaşamazlar da zaten. Bazı ayrılıklar var. Ya Muharrem İnce'nin aday olmasını isterdim mesela.
Aday oluyor şu an, açıkladı aday olacak.
Yok. Kılıçdaroğlu yerine onun aday olmasını isterdim. Yani kazandığı zaman yine ülkeye bir şeyler katabilecek birisi. Ama Kılıçdaroğlu bence o kadar değil.
Erdoğan mı diyor? Ya şey, Fatih Erbakan diyorsun.
Fatih Erbakan'a vereceğim.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekliyor?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan diyor.
Tabii Tayyip
Teşekkür ederim. Sen kimi desteklersin?
Efendim abi?
Kimi desteklersin?
Ben ben Tayyip Erdoğan'ı desteklerim abi.
Teşekkür ederim.
AK Parti destekleriz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yorumsuz.
Yorumsuz. Ben de yorumsuz.
Siz?
Yorumsuz.
Abi sana sorayım. Kimi desteklersin seçimlerde?
Kendimi.
Kendini mi abi?
Evet.
Bu kadar mı aday yok ya?
E ben de adayım.
Aday olacağım mı?
Evet.
Ben de sana oy vereceğim.
İstemem kardeşim.
<laughs> Var mı abi ciddi ciddi bir aday?
Şu anda yok ben.
Yok mu? Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan da geldi şimdi.
İleride düşünürüz.
Teşekkür ederim abi, sağ ol. Eyvallah.